Sular gibi çağlasan, Eyyûb gibi ağlasan, cigergahı dağlasan, ahvalini sormaz mı? Sormadım şimdiye kadar Rabbim. Ne zaman sular gibi çağladın da, Eyyûb gibi ağladın da, ciğerini dağladın da sana sormadım. Kulum halim nedir diye demedim mi? Dememişse onun hala bir vakti var demektir. Vakti sadece ve sadece o belirler. Bize düşen adeta bu sular gibi daima çağlamak, Hazreti Eyyûb gibi ağlamak, Efendiler Efendisi gibi ciğerimizi dağlamaktan geçer. Biz bize düşeni yapalım, Rabbim diyelim, göreceksiniz, kalbinizde bunu hissedeceksiniz, kulum diyecek. Bir isteğin mi var? Evet ya Rabbi, ben sadece kendim için değil, bütün insanlık için senden istiyorum. Sulh istiyorum, selamet istiyorum, barış istiyorum, güzellik istiyorum, iman istiyorum Allah'ım diyeceksiniz. Zannediyorum bu istekler çok farklı bir alemde hüsnü kabul görecek.